Hatırlıyorsanız birkaç Reels videosu önce hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Karbüratörlerin, motorların depo basınçlarına dikkat edin diye size bir video atmıştım. E, o videonun uzun versiyonunu çektim fakat YouTube'a daha yüklemedim. YouTube kanalımıza e, Motofast yazarak ulaşabilirsiniz. O videoyu da yayınlayacağım en kısa sürede. Siz şu an kısa videosu olarak izleyeceksiniz bunu. E, depolarımızda mutlak olarak negatif ve pozitif basınç oluşur. Deko, negatif ve pozitif basıncı düzenleyen aparat şudur arkadaşlar. Bunu deponuza edindirmeniz gerekiyor. Depo kapaklarında olanlar çok sağlıklı olmuyor. Bakın bunun içinde delik var, görünüyor şu an videoda. Bunlar çok sağlıklı olmuyor. Ee, onların niye sağlıklı olup olmadığı ile ilgili videoyu da gene YouTube kanalımda yayınlayacağım. Oradan izlersiniz. Şimdi bir şahıs bizim kanalımızda, yani bu Reels videosuna yorum yapmıştı. Sen işte bir şey bilmiyorsun falan filan, boş konuşuyorsun. Deponun içine basınç olmaz, valfi var vesaire vesaire. O valf çalışmadığı zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuradaki iğne var ya, iğne maşası. Burası şamandıra bölümü. Bakın şimdi bu belli bir yere kadar tolere edecek bu basıncı. Bakın sıkıştırıyorum ben şu anda enjektöre, bastırıyorum böyle. Şimdi fışkırma yapacak. Bunların aslında basınç testleri var, tamam mı? Bakın. Zorluyorum artık, iyice zorladım. İyice zorluyorum. Ha, attı. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi buna bastığım zaman direkt benzin fışkırma yapacak. İyi bakın. Motorun emiş yaptığını fark edin. Gördünüz mü? Normalde buranın motor emiş yaptığı zaman buna basması gerekiyor. Bu basınç da çalışmaması gerekiyor. Eğer bu basınç böyle sürekli artarsa motorunuz boğuluyor arkadaşlar. Bu kadar basit işte.